Merhaba canlarım. Ah, kanalıma hoş geldiniz. Love you. Yanımda harika bir kadın var. Derya Dalma. Her şeyin vakfısı olan kadın.
Teşekkür ederim.
Muhteşem bir kadın. Şu güzelliğe bakın.
Sen de öylesin.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Senin için
Sana biraz bakacağım ama kendimden gözümü de alamıyorum. Nasıl bakayım sana?
sen kendine bak. Ben ben kendi halimde buralarda böyle
Nasılsın aşkım?
çok iyiyim.
Bugün erkek kadın ilişkilerinden bahsedeceğiz bir tanem. Değil mi?
Edelim.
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 En sevdiğimiz konular, en iyi olduğumuz da konular aynı zamanda.
<laughs> Aynı zamanda en berbat olduğum konudur.
Gerçekten mi? Sence ilk mesajı kim atmalı?
Kesinlikle.
İlk o hedefi kim yapmalı?
Ben atarım.
Ben de atarım ya.
Ay ben hiç öyle o atsın bu atsın. Geçtik oraları oğlum.
Aynen.
Onlar çok eskidendi.
Evet.
Şimdi artık öyle bir şey kalmadı ya.
Benim öyle de bir anım var.
İstiyorsan, hissediyorsan atarsın bence.
Evet, evet. Ortaokulda hoşlanıyordum birinden. Gidip söyledim teneffüste kantine indim. Senden hoşlanıyorum dedim.
İyi demişsin.
Wow.
Ben de derim. Eğer bir erkekten gerçekten böyle çok beğendiysem, hoşlandıysam, bu benim olmalı dediysem hemen kesinlikle adım atarım.
Hı hı. Evet. Vay, aslan kadını çünkü ya. Kesinlikle. Ve bu konuda da başarıyı elde edersin, çok eminim bundan zaten.
Giderim yani. E ne yaptın sen bu zamana kadar mesela atıyorum ortaokulunun haricinde diyorum sana adım attığında pişman oldun mu?
Hı. Evet. Hiç. Ben istediğimi aldım her zaman ve alırım da zaten. İstersem alırım, o bir gerçek.
Bitti. Aslında konu bu.
Konu bu, aynen öyle. Kişi neyi istiyorsa onu aslında başarabiliyor zaten.
Ya o da senin adım atmanı bekliyor çekingen birisi.
Ay öyle ömür mü geçer Gül, ben gibi oldum şimdi de. <laughs> Öyle şey mi olur?
Ay gül ben sen de.
Ya, beğendiysen gider, seviyorsan git konuş, bence ben temsiliyim yani.
<laughs> Ama şöyle bir şey bak mesela ben ilk adımı atarım ama sonraki de, sonrakinde kaplumbağa gibiyimdir.
Tabii. Öyle mi?
Tabii.
Ya rölantide.
Ben oradan bir şeyi veririm ondan sonra hadi yavrum yürü derim.
Veririm çekerim diyorsun. Ve manyetik dalga gibi. Veriyor elektriği, geri çekiyor artık. Gerisi böyle. Tesisat onda çünkü.
Kesinlikle.
Bir erkek ilişkide neden korkar bir tanem sence?
Ee, bir tanem bence bir erkek, erkek gibi bir erkek ilişkide hiçbir şeyden korkmaz.
Kesinlikle korkmamalı, korkmamalı. Çünkü erkek dediğin erkek.
Yani mesela ben aslan kadını olarak hep şunu istemişimdir.
Erkek.
Hep benim erkeğim bir tık üstü olmalı.
Evet. Kesinlikle öyle.
Ben
Kadının savunmasızlığını ben de çok savunuyorum. Çok doğru bir nokta yani.
kesinlikle çok da doğru buluyorum.
Ben de çok doğru buluyorum. Çünkü güç erkeğe yakışan bir davranış olduğu için erkek korkuyorsa da o korkuyu yenmeli. Ama neden korkar dediğimizde bence e, kadın çok e, yukarıda üstün böyle bir elmassa erkek o elmasın kaymasından korkacaktır.
Tabii ama o pasif bir erkektir o zaman. Zaten ötede oynasın yani bize bulaşmasın derim ben.
Bilinçaltında evet. Doğru. Kendi çapında oynasın.
Kendi çapında kendi gibilerle.
Evet. Peki özgüvensiz bir erkeğin e, özgüvenini kadın şifalandırıp yükseltebilir mi sence?
Yani
Ben zor, evet.
çok zor. Annesinin büyütemediğini biz mi büyütelim şimdi?
Yorucu.
Ben aşk arıyorum ya.
Doğru, aynen öyle.
Adam arıyorum yani.
Eril bir enerji daha iyi. Ama sevgi o özgüvensizliği bile yükseltir ya.
Kesinlikle.
Besler gibi.
Diyorum bak bunu bugün yapar, iki gün yapar. Ertesi gün yine ortaya çıkacak, yine çıkacak.
Yorulacak. Doğru.
Belki de senin ona en ihtiyacın olduğu anda ortaya çıkacak ve sen diyeceksin ki sana verdiğim emeğe, sevgiye, aşka, zamana yazık.
Evet. İlişkilerimizin aynamız olduğuna inanıyor musun? Ben çok inanıyorum buna.
Ben çok inanıyorum.
Ben de öyle.
İnanıyorum ilişki
Ya da hep aynı ilişkileri nasıl karşımıza çıkıyor? Bunu nasıl yorumluyorsun?
bunu yani nasıl yorumlayayım yavrum? Sonuçta biz neysek hayatta karşımıza hep bunlar çıkıyor ve ben bunu kendi hayatım üzerinden de söyleyebilirim sana ki e, ben mesela bir dönem e, kısır döngüde bayağı bir döndüm durdum. Hep sürekli annesinin bir kadın baskısı bir şey, hep bu tarz erkekler çıktı benim karşıma, biliyor musun?
Ha, hı hı. Sen dersini alana kadar Allah sana o tip erkeklerin farklı yansımalarını veriyor.
Veriyor, net veriyor yani.
Tipleri değişik ama karakter özellikleri aynı oluyor.
E, e, o zaman da bütün hepsini denemiş oluyoruz.
Ders alana kadar.
Gerek var mı?
Sonra da bir anlamsız soğuma. O yüzden insan önce kendini şifalandırmalı diye bu konuyu buraya bağlayalım.
Ya bence e, buradan şifa konusuna da geçersek eğer, bir insanın önce kendini şifalandırması her şeyden çok daha önemli bence.
Kesinlikle öyle.
Mesela sen de bu konularda çok iyisindir. Şifa konusunda, frekans konusunda çok iyisindir.
Evet. Hı hı hı. Şifacıymışım ben önceki hayatımda, biliyor musun?
Doğrudur.
E tabii güzelliğimden de belli, sektörümden de belli. Şimdi şöyle bir tabir var aşkım.
Doğru.
İlişkiyi dişi kuş yapar, yuvayı dişi kuş kurar falan filan. Bunlara inanıyor musun? İnancın bu yönde nasıl?
İnanmıyorum.
İnanmıyor musun?
Vallahi inanmıyorum. Evet, dişi kuş yapar, kadın yapar.
Hı hı.
Ama bir yere kadar. Sen bana ne verirsen etki tepkidir yani, karşılığında bunu görürsün.
Kesinlikle. Kesinlikle öyle. Erkek su versin, kadın o bardağı zaten halleder. Böyle bir, bir şey bu.
Aynen öyle. Aynen o yüzden yuvayı dişi kuş yapar, bunu dişi kuş yapar, onu yapar, bunu yapar.
Yani çabasız bir şey olmuyor öyle.
Ondan sonra benim saçım süpürge olmuş, bilmem ne olmuş, çoluk çocuklu bilmem neye karışmışım.
Ay aynen.
Adam nerede?
Yapmasınlar değil mi?
Adam yok.
Yapmasınlar değil mi? Yok adam. Adam pufluğa kaçtı.
Adam ondan sonra şeyleri tak tak yes.
Aynen öyle.
Yok öyle bir şey.
Cebe koyuyor sonra olmaz.
İnanmıyor. Hayır hayır öyle bir şey yok.
Cebe girmeyin kızlar. Tabii cebe yakın yerlere girin ama cebe girmeyin.
Girmeyin.
<laughs> Rica ediyorum, tamam.
Şimdi mesela o zaman ben sana bir soru sorayım.
Bekliyorum gelsin.
İlk buluşmada erkekleri testten geçirir misin?
Kesinlikle geçiririm.
Nasıl? Nasıl yaparsan bana da öğretsene.
İlk öğreteyim. İlk buluşmada önce oturuyoruz şöyle güzel bir böyle date, e, yemekli böyle güzel. Oturduk. Birincisi zaten bana karşı davranışım o sandalyemi çekecek. Beni güzel bir oraya oturtacak.
Olacak.
Çantam falan kötü yerdeyse hemen düzeltecek. Garsona nasıl davranacak? Nasıl bir hitap şekli olacak? Bunların hepsini pis pis deyip de böyle ıslık çalarak garson çağıran bir adamla da zaten köfteciye git yani.
Ama öyle öylesi de girmesin hayatına zaten. Senin gibi bir bayanın hayatına.
Tabii. Ama çok da beyaz yaka sevmiyorum ben ya. Yani az da böyle maço olsun.
Az heh, hötleyecek.
Tesbihini oynatsın garson gelsin, anladın mı?
Hötleyecek yani şöyle bir hatta kaş göz işaretiyle.
Of, erkek erkek işte olsun.
<laughs> Olsun bence de.
Dibine kadar dolu dolu şarjımız bitmesin. Aşk gerçekten iyileştirir mi yoksa daha mı çok yaralar sence?
Hem iyileştirir hem yaralar. Önce iyileştirir, sonra yaralaya yaralaya çeker gider.
Kesinlikle öyle. Hı hı.
Sonra yeni biri o yarayı iyileştirmeye gelir mi?
Ama ona da yazık değil mi?
Yazık, bir yara bandı gibi oluyor.
Yazık bence. Sonra sen kendini iyileştirmekle uğraşıyorsun.
Hı hı.
<laughs> Burada kesebilir miyiz? <laughs> O zaman e, şimdi ben sana bir soru daha sorayım o zaman. E, Melis'ciğim sence erkekler duygularını belli etmiyor mu?
Sor bana. Ben çok güzel.
Biz mi görmezden geliyoruz ya da gözümüzü kapatıyoruz?
Bence kapasiteleri az.
Bence de. Bu cevabı vereceğini biliyordum, emin oldum.
Yani
Teşekkür ederim.
rica ederim. Verebildikleri az. Anladın mı? Yaratıcı bir zeka yok zaten erkekte. Mekanizması çok sıradan. Hani ona göre belli ediyor ama kadın tatmin olmaz, doyumaz yani. Doyuma ulaşamaz kolaylıkla. Tabii ulaştıran da vardır. Buradan Ulaştırma Bakanlarından ricamız ki <laughs> doyuma ulaşan erkekleri piyasaya salınsın. Çünkü eril enerji diye bir şey kalmadı aşkım.
Ay bitti.
Vallahi.
Bitti.
Vallahi öyle. Kızlar zıplıyor erkeklere. Şimdi erkeklere otur. Bir mesaj çek, yanındalar kızlar. Çok kolaylaştı artık. Zor kadın mısın sen?
E, kişisine göre değişir aslında ya o.
Bence sen çok zor bir kadınsın.
Çok zorum. İlişkin içerisinde hele çok zorum.
Yani seni tavlamak çok zor.
Zor.
Beni bazen kolay olabiliyor ama <laughs> seni çok zor.
Yok, beni zor gerçekten.
Seni bir iltifatla tavlayamaz adam.
Benim beni bir iltifatla tavlayamaz.
Ben biliyorum.
Öyle şey isteklerim bir de çok fazladır benim.
Ya yatkat gibi mi böyle ne?
Hayır hayır, maddi açıdan değil.
Ha, manevi.
Şey olarak isteklerim çok fazladır. Benle ilgilenecek, beni sevecek, beni övecek. Çok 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 sevecek. Hep sevecek. Böyle gözümün içine bakacak.
Hmm.
Deli olacak benim için.
Narsist, narsist, zemini narsist, ben size söylüyorum. <laughs> Gerçekten tam bir narsist aslan kadını. Ama aslanlar öyle pop pop hak ediyorlar.
Kesinlikle.
Da değil mi?
Hak ediyoruz.
Hak ediyorlar ve çok da seviyorlar.
Hak ediyoruz. Evet. Kocaman kocaman seviyorum çünkü.
Aslanları da kalp. Yani e, bir de aynı tip erkekleri alma durumu var hayatımızda. Bunu az önce konuştuk ama tekrar ben değinmek istiyorum. Neden aynı tip erkekleri alıyoruz dediğimizde aslında dersimizi alamıyoruz ya o kişiden. Ve onun gibi kişiler karşımıza çıkıyor ya, ama biz onu da aklımız, onu seviyoruz mesela, değil mi?
Ama sürekli, ama Melis'im sürekli her ilişkiden bir ders almak zorunda mıyız?
Biz de yara bırakanı seviyoruz.
Doya doya deli gibi yaşa, bitsin gitsin.
Tabii ki öyle.
Niye sürekli e, insan aa benim karşıma çıktı ondan bir ders alacağım kesin. Ay bu böyle geldi bundan acaba ne ders alacağım? Böyle ömür mü geçiyor ya? Böyle ömür geçmez.
Geçmez Gülben. Hı.
Boş, boş ver. <laughs> Gel seni.
Böyle ömür falan geçmez. Ne ömürü, beş dakika geçmez.
Geçmez.
Ama e, her zaman şunu söylüyorum ki kişi kendini iyileştirmeden mükemmel bir aşk evrenden beklememeli. En iyi şifa kendine dönmek. Hatta gerekirse o süreçte hayatına birini de almamalı kişi iyileşene kadar, değil mi?
Almadan duramıyorsun.
Tabii orası derin. Cebe girsen, cebe yakın yerlere <laughs> bekleriz.
İlişkilerde peki böyle ruhani bağ gerçekten var mıdır? Herkesle aslında yaşadığın her ilişkide erkeklerle olan kısa bir ilişkide bile olduğunu düşünüyor musun?
Kesinlikle olduğunu düşünüyorum. Kesinlikle olduğunu düşünüyorum. Çünkü bir kere e, biz kadınlar bilirsin ki ben kendi açımdan söylüyorum. Ben bir erkekte mesela şeye bakarım. Ağzına ben bunu öpebilir miyim, öpemez miyim?
<laughs> Evet, layık mı layık değil mi?
Ve o- <laughs> Kesinlikle ve insanı öperken o hani teninin kokusu, o içselliği alıyorsun ya.
Değil mi? Hafıza kodluyor bunu.
Kesinlikle ve diyorsun ki benim bu kişiyle bir ruhani, ruhsal bir bağım var diyorsun yani.
Kesinlikle.
Ama sonrasında o da ruhu bozuk çıkıyor, yapacak bir şey yok.
Ama bu cinsellik de ayrı, her cinsellik yaşadığın insanla ruhani bağ vara inanmıyorum ben ama ikiz aleve inanıyorum ya.
Hayır. İkiz Alev'e kesinlikle inanıyorum. Mesela
Genel olarak toparladığımızda aşk dünyanın en güzel şeyi değil mi ikiz alevim? Sen söyle.
kesinlikle, kesinlikle. Hem de en güzeli.
Aynen öyle.
<laughs> Ay, bakıyorum şurada böcek mi geliyor, karınca mı geliyor, ne geliyor?
Kahve, kahve içeceğim. Al kahve de içeceğim.
Kahve de içeyim.
Hı. Benim kahvem nerede?
Bu senin kahven.
Ha, benim mi? Benim asistan burayı hazırladı da arkadaşlar. Kahve yapma. Süse kız önem veriyor da içi boş. Niye böyleler ya? Bazı erkekler de böyle değil mi ama?
Kesinlikle. Ay tam bu.
Dışı baba içi prenses.
Tam bu.
<laughs> Orada işte ceplere yakın yerlerden çıkış yapıyorsunuz. Bu kahveyi içemedik bugün. Su koymuş. Allah razı olsun.
Evet, suyumuzu içtik.
Suyumuz var. İçmiş o da zaten. Kahvemiz yok. Olsun.
Olsun, devamını da içeriz. Bir dahakine içeriz.
Tabii. Tabii aynı. Hep beraber içeriz. Lütfen kanalıma abone olup da e, likelamayı unutmayın değil mi?
Melis.